Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz kızlar?
Toybox açıyoruz 13 tane.
Evet, bugün Toybox açıyoruz arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar biliyor musunuz, içinden ses kayıtıcısı ve hesap makinesi çıkıyormuş.
Evet, acaba daha bu Toybox'ta ne ilginç hediyeler çıkıyor.
Hı hı.
Hem de onları görmüş oluruz arkadaşlar.
Evet.
Bakalım inşallah bize de çıkar.
Evet anne.
Çıkmazsa eğer zaten bu videonun devamını yine çekeriz, değil mi?
Hı hı.
Bakalım bazı paketler ağır, bazıları hafif. Acaba neler çıkacak içinden biz de çok merak ediyoruz gerçekten.
Arkadaşlar siz hangisini istiyorsunuz? Ben ses kayıcısı.
Evet.
Ben de bundan.
Ben ses kaydedicisi bilmiyorum ama hesap makinesi çok tatlı olabilir.
Evet.
Minicik bir hesap makinesi değil mi?
Ben ses kaydedicisi istiyorum.
Ben de bundan.
Bakalım acaba neler çıkacak. Şimdi sırayla açmaya başlayalım isterseniz.
Tamam.
Bir sen bir Amine açın, tamam mı?
Amine başlasın. Amine hangisi?
Onu mu açacaksın?
Evet açıyor Amine.
Hadi bakalım acaba ne çıkacak? Ben çok merak ediyorum.
Ben de.
Bir de ilkinde Hira çıkıyormuş. <laughs>
O zaman çok uzun ses kayıcısı çıkarsın.
Bakalım acaba ne çıkacak?
Ay ay. Sakızları şuraya koyalım ver.
Evet, sakızları yana koyun bir. Bakalım ne çıktı Amine? Aç kutusunu, kutuyu aç.
Açmayayım.
Ben açayım mı buraya?
<laughs> Bak orada yeri var, görürsün. Ha, oraya parmağını sokuyorsun, açıyorsun.
Al öbürünü sen aç.
Hadi bakalım aç Amine, ne çıkacak? <laughs>
Bu ne? Aa Amine değişik bir şey geldi.
Ne? O da ne?
Bu da ne?
Bu da ne böyle?
Aç bakalım. Aa.
Aa bu ne?
<laughs>
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Amine dur ağzına alma, bu ne?
Sanırım böyle oynanıyor bu herhalde. O da neymiş öyle? Ha, büküyorsun geri açıyorsun sanırım. Büküyorsun geri açıyorsun.
Aa Amine.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu bir kenara alalım. Şimdi Hira ikinci hediyemizi açsın.
Evet.
Hadi bakalım.
Hangi?
Hisset, hangisini açacaksın?
Bunu.
<laughs> Aç bakalım. Hadi hisset bakalım bir içinde.
Ay.
Aa, ses geliyor.
Evet arkadaşlar bakın sesi.
Bakayım salla. Evet. Çok merak ettim.
Şöyle açalım.
Amine sence ne çıkacak?
Şu sakızları şu yana koyalım.
Evet.
Bak.
Ay çok heyecanlandım.
Ay ben de.
Bakalım.
Açamayayım dur.
Hadi bakalım.
Birazcık zor açılıyor arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Aa, bunlar zaten bizde vardı.
<laughs> Bakalım o da ne? Hadi yap bir gösterelim bakalım. Neymiş?
Bakın arkadaşlar. Ana. Arkadaşlar şimdi bakın.
Bakalım.
Bakın şimdi. Altında kırmızı bir küp var. Arkadaşına bu bakın böyle bir şey.
Aha. Aa! Bir sihir. Öyle değil mi?
Evet arkadaşlar buraya gidiyor.
Evet.
Ben de
Çok güzel. Hadi bakalım sıra Amine'de.
Oyuncak.
Hadi bakalım Amine. Hisset bakalım. Önce bir salla. İçinde nasıl bir şey var? Aa, ondan da bir ses geliyor.
Bu çok garip bir şey.
Evet, Amine o çıkmıştı. Hadi bakalım Amine ne çıkacak acaba?
bu ne sert bir şey bu.
Sert mi?
Evet.
Dur ben yardım edeyim mi sana?
İçmeyeyim burayı.
Ha, açtı. Hadi bakalım.
Sakızı alayım ben.
Bakalım Amine'den ne çıkacak?
Sakızı ben hemen alayım. Sen
Hadi bakalım Amine. Belki sen tutturursun.
ben açayım ben.
Arkadaşlar umarım çıkar. Çıkmazsa tekrardan çekeriz bu videonun devamını. Değil mi anneciğim?
Al bak.
Arkadaşlar bu arada kanalımızı beğenip abone olmayı unutmuyorsunuz.
Evet. Bak unutmayın çok bozulurum. Aa, bu ne? Aa!
O ne? Aç bakalım Amine.
Açamadım.
Bu ne ya?
Aa! Burada bakın burada bir şey var.
Ne o? Bize de göster. Bu da mı bir sihir acaba?
Buradaki ver.
Ablan taksın ver de.
Hayır.
Ben de.
Ha, anahtarı var.
Öyle değil.
Nasıl bir şeymiş?
Öyle bir şey değil, dur. Ben bakacağım dur.
Evet, şuna bakalım kağıdına.
Aa, bu ne ya? Şey mi?
Ana! Ana!
Ne oldu?
İçine koyduk, burada boşluk kaldı.
Aa, evet bu da sihirli bir şey.
Bakın arkadaşlar şimdi size sihir yapacağım. Bakın böyle bir şey.
Evet, koyuyoruz içine sonra.
Bakın böyle. Anahtarı ver. Durun. Bak.
Her neyse bunu da çözemedik biz arkadaşlar. Bazen saçma hediyeler de çıkıyor sanırım.
Anne. Hayır hayır bak bunu ben anladım bak. Bak koydum.
Gördünüz mü? O daha alta gidiyor, burada boşluk kalıyor. Hadi sıra ben.
Tamam hadi bakalım sıra Hira'da.
Hayır anne. Evet arkadaşlar.
Hadi bakalım hisset, hangisini açacaksın?
Ben bunu açacağım.
<laughs> Hadi aç bakalım.
Ay.
Ay umarım artık tuttururuz yani. Ben de çok heyecanlandım.
Vallahi çok heyecanlıyım.
Acaba bunlar ne çıkacak? Aynı hediyeler de çıkabilir anneciğim.
Evet evet.
Hadi bakalım.
Tövbe estağfurullah. Bu ne?
O da ne? Yine mi aynısı çıktı?
Hayır da.
O ne?
Şöyle bir şey. Bundan bize çıkmıştı arkadaşlar. Böyle ışığı yanıyor.
Aa, ışık.
Bakın.
Aa. Aa. <laughs> Hadi bakalım sıra Amine'de. Amine hisset, hangisini açıyorsun? Hadi aç bakalım.
Ben bunu oynayacağım.
<laughs> Hadi bakalım Amine, acaba Amine ne çıkacak? Şu ana kadar hepsi farklı çıktı arkadaşlar.
Evet.
Hadi bakalım Amine ne çıktı? Amine hadi bakalım biraz sakızı kenara al anneciğim.
Nerede?
Önünde, senin önünde. Onu al kenara. Aç bakalım Amine. Amine tutturabilecek mi bakalım?
Allah'ım ne olur. Bir şey çıkıyor. Bu ne?
O da ne?
Bir dakika. Ana onlar ne?
Teyzeme bir şey.
Amine öyle bir şey değil.
Ablan açsın paketini, sen yırtamazsın ki.
Öyle bir şey değil Amine.
Hadi aç, Amine'ye ver ablası. Bak şimdi açacak ablan, sana verecek. O neymiş bakalım. Evet arkadaşlar çok merak ettim ben de ama ne olduğunu bilmiyorum.
Arkadaşlar bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Bak yanlarını gördünüz mü? Onları takıyorsunuz. Gördünüz mü?
Evet.
Hadi açayım ben.
Aa, cetvel sanırım, değil mi?
Evet. Ama açamadık arkadaşlar. Evet açtık.
Hadi bakalım yap.
Durun yapacağım ben şimdi, bekleyin.
Aa, bir cetvel, evet. Gerçekten de. Bak bu çok güzel bir şeymiş.
Evet. Bak bunu.
Çok tatlı bir şey.
Evet evet. Hadi bunları yana şimdi ben.
Evet. Şimdi sıra Hira'da.
Ben hangisini alsam ya? Bunu alacağım.
Hadi bakalım. Hisset. Önce bir hisset bakalım. <laughs> Acaba ne olabilir içinde?
Ben ses kayıtıcı istiyorum. İnşallah ses kayıtıcı.
<laughs> Hadi bakalım. Acaba ne çıkacak?
Çok merak ediyorum.
Gerçekten çok heyecanlı arkadaşlar.
Arkadaşlar bu neyse.
<laughs>
Çok değişik oyuncaklar çıktı.
Evet, hepsi birbirinden değişikti şimdiye kadar.
Ama
Umarım aynı şeyler çıkmaz. Bakalım. Bakalım ne çıktı? Heyecanlandım.
bu ne?
Bu ne
Ana!
O ne?
Olta çıktı bana.
Hani?
Bakın.
Aa!
Bakın şimdi.
<laughs> Çok tatlı arkadaşlar, mıknatıslı.
Evet, istediğini tutabiliyorsun.
Çok güzel.
Hop.
Harika. Onu da al kenara. Şimdi sıra Amine'de.
Hop. Çok değişik şeyler.
Hadi Amine, hisset bakalım acaba hangisinden ne çıkacak? Hadi bakalım. <laughs> Ne çıkacak acaba Amine'ye?
Yardım edeyim mi?
Acaba Amine'ye ne çıkacak? Çok heyecanlı.
Yani yardım edeyim mi anne?
Kendi açabilir ablası.
Dur sakızı ben alayım bir. Sakız da hep.
Hadi bakalım Amine ne çıkıyor?
Ay. Allah'ım ne olur ses gelmesin.
Aa evet, Amine ne çıkıyor sana? Hadi bakalım. Amine çok heyecanlandık.
Yardım edeyim mi? Aminim.
Gerçekten arkadaşlar çok heyecanlı.
Al.
Bulabilecek miyiz acaba?
Ana bu ne? Dur.
Anne bu ne?
Bunun bantı var yanında. Dur herhalde.
Heh, aç ver bakalım.
Aha.
O ne?
Durun arkadaşlar. Ana burada bir şeyler var. Ana bu da mı yoksa? Durun. Bu böyle bir şey herhalde. Bakın.
Sanırım sihirli bir şey.
Bakın.
Yine. Değil mi?
Evet. Bunu koyduk.
Evet. Ne oldu, bize de göster.
Böyle bir şey.
Bakalım.
Bir şey olmadı. Acaba ikisini de mi koyacağız arkadaşlar? Öbürünü de koyayım.
Sayılar var. Fark ettin mi?
Evet.
Bu ne ya?
Bir dakika. Ha, o cetvelin şeyi. Arkadaşlar bu çok garip, biz anlamadık bunu vallahi.
Arkadaşlar şuna baksana.
Sonra bakabiliriz. Hadi bakalım, sıra kimde?
Ben tabii.
Sıra sende mi? Hadi bakalım. Kaç tane kaldı bu arada?
1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Toplam. Toplam 6 tane toy box'umuz kaldı arkadaşlar. Bakalım bundan çıkacak mı? Umarım birinden birinden çıkar.
Allah'ım ne olur çıksın.
Ya da aynı hediyeler çıkmasın.
Arkadaşlar.
İnşallah çıkar. Hadi bakalım. Çok heyecanlı.
Arkadaşlar. Şuna bakın ne kadar güzeller.
Evet. Özellikle olta çok güzeldi arkadaşlar. Ben onu çok beğendim.
Bu neyse.
<laughs>
<laughs>
Hadi bakalım.
Allah'ım ne olur. Ay.
O ne? O ne? Çok minicik bir şey çıktı sana.
Of, yine aynı şey.
Aa, yine ışık çıktı arkadaşlar.
Bu bozuk arkadaşlar.
Yo, yanıyordu. Neyse, birini Amine, birini sen oynarsın artık.
Hadi bakalım.
Anne hadi.
Amine sıra sende. Hadi bakalım aç bir tane. Ha? <laughs> Acaba ne çıkacak? Arkadaşlar çok heyecanlı bunları açması.
Ben oltayla oynayacağım.
Hadi bakalım. Hira belki anneye yardım etmen gerekebilir.
Yani.
Amine açtı. Dur bakalım ne çıkacak? Gerçekten çok heyecanlı değil mi Hira? Bunları açması.
Çok heyecanlı.
Ben bile çok heyecanlandım. Çok güzel. Evet hadi Amine aç bakalım kutunun içinden ne çıkacak?
Şöyle. Ben açayım, yardım edeyim mi? Öyle açılmıyor. Ha, öyle açılıyor.
Hadi bakalım Amine. Bakalım Amine tutturabilecek mi bu sefer?
Allah!
Bu ne ya?
Dur.
Yine aynı şey geldi sanırım.
Dur, hayır, aynı şey değil bu. Başka bir şey.
Biraz öncekiyle aynı sanırım.
Hayır!
Bu ne?
Böyle bir şey.
Bakalım.
Bakın şimdi. Bunu herhalde
Bu da sihirli bir şey sanırım yine. Değil mi?
bunu buraya koyalım.
Evet. Ne oluyor oraya koyunca?
Dur, dur, geçiremedim. Takılıyor.
Hayır, yukarıya kaldır da geçir. Geçir bakalım onu bir.
Şöyle mi?
Hayır.
Ben şaka mı?
Aa.
Bakalım bize de göster.
Ben şaka yiyeceğim.
Arkadaşlar böyle bir şey.
Bakalım göstersene. Sanırım bu da yine sihirli bir şey arkadaşlar yani. Genelde hep Toybox'tan böyle şeyler çıkıyor herhalde.
Arkadaş.
Sıra kimde? Hadi bakalım. Şimdi kim açıyor? 4 tane Toybox'umuz kaldı.
Ben.
Hisset bakalım. Hadi. <laughs>
Bak kesin bunun ikisini.
Hadi bakalım.
Bunu da kesin.
Belki çıkmayacak hiçbirisinde.
Allah'ım. Ana sakızına bak.
Olabilir. Ne olmuş? Çok tatlı.
Çok tatlı. Evet arkadaşlar.
Amine sen ne yapıyorsun orada?
Sakız yiyor.
Şaka.
<laughs> Arkadaşlar Amine habire tıkılıyor. Ne çıktı? Yine Amine'ninkinden değil mi?
Bakın şimdi. Size gösteri yapacağım.
Arkadaşlar yine iki tane aynı üründen çıktı.
Evet.
Bir bu çubuktan bir de ışıktan.
Al bakalım.
Hadi bakalım Amine. Son üç arkadaşlar. Tutturduk tutturduk. Hadi bakalım. Ya ben...
Evet, çıkmazsa çıldıracağım.
<laughs> Sanırım çıkmayacak ya. Biz bunun part 2'sini part 3'ünü de çekeriz.
Arkadaşlar anne çıkarsa çok bozulurum.
Neden? Amine de çıkabilir.
Ama şaka baksana da.
Tamam ben.
Hadi Amine aç.
Şaka ya da.
Amine aç, ablası ver.
Ay tırnağım kırıldı.
Hadi bakalım Amine.
Ay.
Çıkar bakalım.
Ay.
Çıkaramadı arkadaşlar.
Yardım et, yardım et.
<laughs>
Ama çıkmıyor. Ne?
Bu da ne?
Yine aynı şey.
Hangisi?
Anahtarlı şey.
Aa evet arkadaşlar. 3 üründen aynısı çıktı.
Bak bu hesap makinesi gibi. Bu da ses kardeşi gibi.
Hadi bakalım.
Ses yok.
Hepsini öyle diyorsun ama Hira hiçbirini tutturamadın.
<laughs> Evet.
<laughs>
Vallahi billahi hızlı açacağım.
Hadi bakalım. Acaba ne çıkacak?
Ay arkadaşlar şans dediğin de bana ses kaydedici çıksın.
Umarım çıkar. Bir daha çekeceğiz biz bunu artık galiba.
Vallahi.
Çıkmayacak sanırım.
Bu ne?
O ne?
Oltalı. Ya arkadaşlar farkında mısınız?
Aa, yine mi olta?
Önceden hiç çıkmıyordu, şimdi çıkmaya başladı.
Evet, 4 üründen aynıları yine çıkmıştı zaten.
Amine ben şunu sana açayım.
4 ürün.
Bak son kalandan Amine çıkarsa bana da ira demeyin. Son arkadaşlar. Bu ne?
Evet, Amine açıyor. Hadi bakalım Amine. Son. Sonuncuyu açıyoruz.
Yardım edeyim, ver. Aç.
<laughs> Elleme İra, kendi açsın.
Ver ver.
Anneciğim yırtabilirsin kartonunu, yırt.
Allah'ım tövbe estağfurullah.
Arkadaşlar. Sanırım bu da aynı şeyden çıktı.
Evet ya. Kilit çıktı, kilit.
Yine mi?
Evet bakın. Çıkmadı ya.
Aa.
Bana irademeyin.
<laughs> Arkadaşlar onu bulana kadar Toybox almaya devam edeceğiz. Bu videonun devamı yine gelecek.
Evet de gelecek.
Bizi beğenip abone olmayı unutmuyorsunuz.
Hadi bay bay.
Evet arkadaşlar, hadi bakalım, hoşça kalın. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Görüşmek üzere.
Ne diyorduk? Bizi beğenip abone olmayı unutmuyorsunuz.
Evet. Like'lar gelsin dolasın.
<laughs> Hoşça kalın arkadaşlar.
Evet. Bye bye.
Hepinizi çok seviyoruz.
Görüşürüz. Bye bye.
Bye bye.
<laughs>